Samsun Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Hastalıkları Hastanesi Pediatri Bölümü 7 yıldır Samsun'umuza hizmet vermektedir. Ünitemizde nörolojik rehabilitasyon, ortopedik rehabilitasyon hastalıklarını tedavi etmekteyiz. Hastanemiz pediatri ünitemiz 0-14 yaş aralığında çocuklara hizmet sunmaktadır. Hasta grubu, nörolojik hasta grubumuzda serebral paralizi, spina bifida, Down sendromlu çocuklar tedavi görmektedir. Ortopedik rehabilitasyonda da mental retarderliği olmayan kırıklar, skolyoz hastaları tedavi görmektedir. Hastanemiz pediatri ünitesinde zayıf kasları kuvvetlendirmek amaçlı elektro stimülasyon cihazlarımız, koordinasyonu sağlamak için egzersiz bisikletimiz, yürüme egzersizleri için paralel barımız bulunmaktadır. Pediatri ünitemizde 30 seanslık tedavi süresince amacımız çocuklarımızı günlük yaşam aktivitelerinde olabildiğince bağımsız ve kendi kendine yetebilir hale getirmektir.